Kahramanmaraş Vali Yardımcısı ve Türkoğlu Kaymakamı Tuncay Akkoyun Çadırkent'le ilgili bilgi vermek amacıyla bugün valilik toplantı salonunda basın mensupları ile bir araya geldi. Suriye'de yaşanan iç savaş nedeniyle ülkemize sığınan ve Ağustos ayından bu yana Kahramanmaraş Çadırkent'te misafir edilen Suriyeli vatandaşların ihtiyaçlarının temini ve Çadırkent'teki gelişmeler hakkında bilgi veren Kaymakam Akkoyun temel amacın iyi hizmetin en düşük maliyetiyle verilmesi olduğunu ifade etti.
Bizim temel amacımız çadır kentte verilen hizmetleri en güzel şekilde sunmak. Bu hizmetleri en güzel şekilde sunmanın yanında da maliyetlerimizi indirmek. Yani devlet imkanlarımızı mümkün mertebe en iyi şekilde kullanmak.
Kaymakam Akkoyun, Suriyeli vatandaşlara şu anda üç öğün yemeğin Kızılay tarafından sağlandığını belirterek, ilerleyen zamanlarda Suriyeli vatandaşların da kendi isteği olan kendi yemeklerini kendilerinin yapma imkanının sağlanması konusunda çalışmaların yürütüldüğünü dile getirdi.
Bundan sonra da Suriyeli misafirlerimizin kendi istekleri olan kendi yemeklerini pişirmelerine zemin hazırlanma adına çalışmaları başlattık.
AFAD Başkanlığı'nca onaylanan gıda kartı uygulamasının Çadırkent'te hayata geçirilmesi planlandığını aktaran Kaymakam Akkoyun, proje gerçekleştiğinde Kahramanmaraş Çadırkent'te dört milyon Türk lirası tasarruf sağlanacağını belirtti.
Bir aile beş kişi olduğu takdirde seksenle çarptığınız zaman dört yüz lira bir para yapıyor. beş kişilik bir misafir ailemizin de bir aylık ihtiyaçlarını karşılayacak bir meblağ. Bu meblağ eğer Birleşmiş Milletler'den alınırsa yaklaşık çadır kentimizde dört milyon Türk lirası tasarruf edeceğiz inşallah.
Çadırkent'te gıda kartı uygulamasına geçilmesi durumunda marketçilik sisteminin de Kahramanmaraş Çadırkent'e getirilmesi gerektiğini belirten Kaymakam Akkoyun, marketçilik sistemi ile ilgili gerekli çalışmaların yapıldığını aktardı.
Tabii e, Kızılay'ımızla beraber şu anda çalışmaları yürütüyoruz. Onlar kartla ilgili çalışmalar yürütüyor. Biz de market yerinin ve marketin inşası ile ilgili. Bunun için de takdir edersiniz ki şartnamemizi hızlı bir şekilde e, hazırlama cihetine gittik.
Kaymakam Akkoyun, Çadırkent'te kurulacak marketçilik sistemi ile ilgili bilgiler verdi.
E, tabii çadır kent alanı içerisinde işletmecilik yapan marketlerden kira e, alınması mümkün olmadığından dolayı etiketlendirilmiş fiyatlardan e, en yüksek iskontonun yapılması üzerinde ihale yapılmasını uygun gördük. Tabii her bir market işletmeciliğinin ayrı ayrı bir e, işletmeye verilmesi e, şartnameye konuldu. Yani her bir firma ancak bir market alabilir şeklinde bir ibare koyduk. E, bunun amacı da rekabeti sağlamak ve toplumsal faydayı tesis etmek kıymetli arkadaşlar.
Kaymakam Akkoyun düzenledikleri basın toplantısının amacının Çadırkent'le ilgili bilgi kirliliğini önlemek olduğunu ifade ederek bizim adrese teslim bir ihale yapmamız söz konusu bile olamaz diyerek konuşmasını şöyle sürdürdü.
Bazı haberler Çıktığını gördük. Tabii bizim amacımız burada o haberlere bir cevap vermek değil. Bunu ifade etmek istiyorum. Sadece e, oluşan ve oluşabilecek bilgi kirliliğini önleme amacındayız. E, bu yüzden de arkadaşlarımızla sizlerin huzuruna çıktık. Bizim adrese teslim bir e, tabii ihale yapmamız söz konusu bile olmaz. Yani bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Şunu da ifade etmek istiyorum ki şartnameyi bizzat biz yaptık. Bundan hiçbir kimsenin e, tereddütü olmasın. Biz yaptık derken bizler, valiliğimiz ve AFAD'dan yetkili arkadaşlar hep birlikte bu şartname hazırlandı.
Medyada yer alan bazı haberlere de cevap veren Kaymakam Akkoyun, biz hiçbir firmaya davetiye göndermedik dedi.
Bunun dışında Kahramanmaraş Ticaret Odası'na, Esnaf Sanatkarlar Birliği'ne bağlı Esnaf Odası'na kayıtlı dört markete davetiye gönderiliyor. Yapılan davete firmaların biri benim işim olmaz. Sayın e, firmalardan biri de iş sıcak bakmıyorum. Kıymetli arkadaşlar, biz hiçbir firmaya, hiçbir işletmeye davetiye göndermedik. Bugün itibariyle bana imzaya sunuldu. Henüz değerlendirmedik. Hiçbir firmaya da davetiye göndermedik.